Ben Ebru Turhan. Eski eserlere olan tutkum beni daha fazla bu dünyanın içine girmeye, araştırmalar yapmaya yöneltti. Turhan Müzesi ile bu çalışmalarım somutlaştı ve bu kanalda sizlerle buluşmaya teşvik etti. Merhaba, bugün Turhan Müzesi'nden örneklerle Osmanlı döneminde içeceklerin nasıl saklandığını, taşındığını ve sunulduğunu keşfedeceğiz. Orta Asya'daki göçebe yaşamdan başlayarak Selçuklara ve Osmanlılara uzanan süreçte yemek kültürü kadar içecek kültürü de büyük bir zenginlik kazanmıştı. Her içeceğin kendine özgü bir kabı vardı. Ayrı bir bardak, ayrı bir maşrapa, ayrı bir sürahi. Hadi gelin bu renkli dünyaya beraber bakalım. Güğüm, maşrapa, matara, çamçak ve sürahi gibi özgün örnekleri birlikte tanıyalım. Su, Osmanlı'nın en temel içeceğiydi. Eski kaynaklarda su içmeye verilen önem şu şekilde anlatılırdı. Su içen Türk'ün öyle ince bir tat alma duyusu vardır ki, içtiği bir bardak suyun hangi pınardan geldiğini hemen anlardı. Varlıklı aileler İstanbul dışına çıktıklarında bile alışık oldukları suyu fıçılarla günlük olarak bulundukları yere getirirlerdi. Böylece hem suyun tadı hem de temizlik anlayışları korunmuş olurdu. O dönemde evlerde su tesisatı yoktu. Bu nedenle geniş gövdeli, dar boyunlu, tek veya çift kulplu güğümlerle su çeşmeden taşınırdı. Güğüm kolay taşınabilir formu sayesinde yalnızca su için değil, dönemin pek çok içeceğini taşımak ve ısıtmak için de kullanılıyordu. Kahve güğümleri, pekmez, süt ve salep güğümleri gibi. Evlerde su ayrıca sarnıçlarda veya büyük su küplerinde biriktirilirdi. Bu sudan almak için bakır maşrapalar kullanılır, ardından su testilere ve sürahilere aktarılırdı. Uzun bir dönem maşrapa her evin vazgeçilmeziydi. İlk bakışta fincana benzeyen, kepçe işlevindeki bir nevi kulplu su tası olan çamçaklar, günlük yaşamda su almak, saray ortamında ise şerbet ya da su sunmak için kullanılırdı. Hem işlevsel hem de dönemin el işçiliğini gösteren nadide örneklerdi. Dar boyunlu ve tek kulplu kaplar olan ibrikler ise el yıkamak, abdest almak, su taşımak ve saklamak için kullanılırdı. Daha çok temizlikle ilişkiliydi ve leğeniyle birlikte bir takım olarak da kullanılan kaplardı. Müslümanlarca mukaddes kabul edilen, şifa verici özelliklere sahip olduğuna inanılan zemzem suyunu taşımak ve ikram etmek için zaman içinde ayrı bir önem kazanmış zemzem ibrikleri de yapılmıştır. İbriklerde sap ve suyun döküldüğü emzik kısmının bulunması onu sürahiden ayıran en belirgin özelliğidir. İbrik ile sürahi biçim olarak benzer olsa da işlevleri farklıydı. Sürahiler daha çok sofralarda ve yatak başında içecek sunmak için kullanılan ve nispeten daha küçük boyutlu kaplardı.
Sofralarda boza, salep, hoşaf ve komposto eksik olmazdı. Hoşaf ve komposto taslarla, diğer içecekler bakır bardaklarla içilirdi. Sofralara bardak konmaz, hizmetkarlar deri tulumla dolaşır, isteyenlere bardakla içecek sunardı. Cam sürahilerde saklanan boza ise hem halkın hem de ordunun vazgeçilmez içeceklerindendi. Aşure kaplarının ise geniş ağızlı sürahileri andırması o dönem aşurenin akıcı boza kıvamında yapıldığını düşündürür. Hazırlanan aşure, aşure testileriyle saray dairelerine ve halka birkaç gün boyunca dağıtılırdı. Küçük bir kova olan bakraçlarla süt, ayran, yoğurt taşınırdı. Bakraçların ortak özelliği üstten hareketli, kulplu olmasıdır. Kulplar yanlarda gövdeyi perçinle tutturulan halkalara takılırdı. Yolculukta ya da askerlikte ise mataralar kullanılırdı. Deri ya da metalden yapılan bu yassı su kapları zincirlerle omza veya bele asılırdı. Sarayda kullanılan mataralar ise altın, gümüş ve fil dişiyle süslenir, kimi zaman diplomatik bir hediye niteliği taşırdı. Sudan sonra Osmanlı'nın en sevilen içeceği şerbetti. Hem serinletici hem de sağlık açısından önemli olan şerbetlerin aynı zamanda törensel bir anlamı vardı. Özellikle gül şerbeti saray sofralarının gözdesiydi. Bu özel içecek için şerbet güğümleri kullanılırdı. on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi İstanbul sokaklarında üç yüz şerbetçi olduğunu söyler. Bu bilgi bile dönemin şerbet tutkusunu anlamamız için yeterlidir. Osmanlılar'da içecek kapları çoğunlukla bakırdan yapılırdı. Ancak kahve ve çay porselen ya da topraktan yapılmış fincanlarda içilirdi. Kulpsuz fincanlar eli yakmaması için değerli madenlerden yapılmış zarflarla kullanılırdı. Su, süt, ayran, boza, salep, şıra, şurup, ıhlamur ve bin bir çeşit şerbet. Bu içeceklerin sadece susuzluğu gidermek için olmadığını, her birine verilen ehemmiyetle özel içecek ve sunum kaplarının yapılması ve bugün müze koleksiyonlarında yer almalarının hiç de tesadüf olmadığını görüyoruz. Bu etkileyici çeşitliliği yakından görmek isterseniz Turhan Müzesi'nin içecek koleksiyonuna mutlaka bir göz gezdirmenizi öneririm. Suyun berraklığıyla, şerbetin tatlılığıyla kalın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.